Buraya kafanı koparırım senin. Benden daha iyi bilemezsin. Kafanı koparırım.
Hadi.
Oo, twerk time. <laughs> Twerk time. Hadi bakayım.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Hayır hayır, bırak beni.
Gel.
Bırak beni, sen gidiyorsun.
Gel.
Hayır, sen gidiyorsun.
Gel.
<laughs> İmdat!
Gel.
Hayır ya, oradan değil. Neyse sen oraya geç de ben hiç uğraşmayayım şimdi.
<laughs>
Ben niye kendimi yorayım ki yani? Ben niye kendimi yorayım ki sen varken, değil mi?
Değil mi?
Ya değil mi? YouTube'da da sen ünlü olursun. Aa, buradan daha aşağı gidiyor lan. Allah Allah, aşağıda ne var acaba?
<laughs> Ahirete gidiyorsun oradan.
Dön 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 dön. Burası neresi? Yine mi çubuk?
Çekil oradan.
Ya bir dakika, şunları mı alacağım diyor. Bak şimdi sana alayım komando taktiğiyle. Dön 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 dön. Hadi kafa. Bak kafa atacağım şimdi ona. Hadi olmuyor. Niye olmuyor? Ah bak kafa attım, gördün mü? Ah bak düştü. Gördün mü? Benim sayemde düştü.
<laughs>
Karşıya atlayabiliriz aslında.
Amacımız o zaten. Gerçekten bunu yeni mi çözdün?
Hadi ya <laughs> falan. Şuraya getirir misin şunu?
<laughs>
Hayır bak bunun üstüne çıkacağız, tamam mı? Bak şimdi. Bunun üstüne çıkacağız, tamam mı? Bak şimdi beni dinle.
Ah öyle dikleştir dikleştir. Aynen dur dur.
Ah bak. Ya bir şey yapamıyorsun ya gerçekten. Ah. Gördün mü? Bak bu böyle yapılır işte.
Hı.
Ay çıkamadım. Dur. <laughs> Çıkamıyorum.
O adam burayı nasıl
A few moments later.
acaba?
Pam para pam pam pararam. Çıktım.
<laughs>
Dur çıktım. <laughs> Allah kahretsin, düştüm.
One eternity later.
Dur. Çıkacağım ben. <laughs> Uğraşacağım ben. Ah. Ya sikerler resmen. Boğazımı bırak, boğazımı bırak. Bırak, boğazımı bırak. Adamı havada tutarım ben. Havada bak, tuttum havada. Gördün mü? Bir tavuk güreşini bırakıp da oyuna odaklansak iyi olacak galiba. Bir bıraksan diyorum.
Sen dur dur gel gel hadi gel.
Kardeşim bak. Beni bırak. Yoksa kötü olacak. Bak.
<laughs>
Kötü olacak diyorum. Şunu da biraz dengeleyeyim. Atladın mı? <laughs> Çok güzel. Muhteşem bir atlayış. <laughs> Harika.
Birazdan.
<laughs> Birazcık daha. Birazcık birazcık. Acıcık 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 ucucuk, tamam. Bu kadar yeterli. Hadi atla. Atla hadi. Ya kardeşim öyle üste atlıyorsun ve çıkıyorsun buralara.
Hadi. <laughs>
Ayağımı bırak. O benim bacağım değil bu arada. Bir dakika. Ben çıkarım şimdi buradan. Çıkarım şimdi buradan.
A few moments later.
Hop. Çıkamıyorum.
One eternity later.
İmdat! <laughs> Çıkamıyorum. Ya da boş ver.
Selamun aleyküm.
Yok.
Tamam geçtim.
Geçtim mi? Çok güzel. Tabii ben yardım etmeseydim geçemeyecektim. <clears throat> Neyse. Yanına. Ya Allah'ım.
Şuraya da.
Oo kardeşim parkur style, hadi bakayım. Bak şimdi bak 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 bak. Böyle atlıyorsun hop. Değil mi? Var ya buradan bir rekor denemesi yapayım mı bak şimdi. Şöyle yapacağız. Allah Allah vallahi tuttum. Bu mudur budur. Sen yalnız benim parkurlarımın hepsinin anasını bellemişsin.
Gördün mü beni?
Ben nasıl geçeceğim şimdi karşıya? Ben ne bok yiyeceğim şimdi? Ha ben bulurum, ben bir yol bulurum. Ben zekiyim, ben zeki adamım. Hadi bakayım. Allah billah tillah. Vallahi geldim. Ya kardeşim ben gelirim demiştim değil mi size? Hiçbiriniz inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Şu lanet adam, şu lanet adam var ya. O beni geride bıraktı o. Şimdi ne yapıyor? Ya da nasıl yapıyor bak şimdi. Her şeyi ben çözeceğim zaten. Nice.
Dur dur.
Çekil bakayım aşağı. Çok yukarıda kaldın, azıcık aşağı gel. Oh shit. Jesus. Çıkarsın ama buradan. Vallahi çıktım. Sonunda başardım. Hey. Tamam neyse. Gerçi ben şurada bir yatıp limonata içsem sen oyunu bitireceksin yani. Ne yapıyorsun orada?
Buradan aşağı inmem lazım.
Tabii sen fare değilsin. Oradan fare geçer ancak. Bak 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 Michael Jackson. Dururut tut. <laughs> Dururut tut.
Keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it.